Nasıl Hakan abi?
Bilmiyoruz. Cezaevinde.
Geçmiş olsun.
Sen nasıl oldun?
Ne nasıl oldum?
Dün ne biçim geldin eve hatırlamıyor musun? Neredesin oğlum sen? Neredesin?
İyiyim, yok bir şeyim. Abartılacak bir şey yok zaten. Biraz başım ağrıdı sadece.
O kadar mı?
Evet. Ben yatmaya gidiyorum.
Git bakalım. İyi geceler.
Sana da. Ya Ebru, kızım ben sana söylemedim mi gitmeyeceksin diye? Niye dinlemiyorsun beni? Ne işin var yine senin eski sevgilinin evinde? Delirtecek misin sen beni ya? Geliyorum ben oraya şimdi. Tamam mı? Ne demek çıktım ya? Yalan söyleme bana Ebru. Arayacağım seni.
Ne oldu?
Yok bir şey baba.
Bak, yanlış yoldasın. Bugüne kadar kimle gezip tozduğuna bir kere takıldın mı? Bu kız yaramadı sana, belli. Aynaya baksan sen de anlarsın. Dengen kaydı, ayarın şaştı, farkında değilsin. Hala aşığım diyorsan iyi, git ne yaparsan yap. Ama şu dediğimi unutma. Bir yerde duvara fena çarpacaksın. Koru kendini.
Tamam, hemen bakıyorum.
Komiserim. Apartmanın kamera kayıtları. Son on beş günü kopyaladım.
Güzel. Cinayet gününe gel. Sonra da sabah saatinden itibaren taramaya başla. Hadi.
Tamam.
Getir.
Ha Rıza Baba.
Heh.
Ben de tam size gelecektim. Ee, albayın oğlundan aldığımız ifadenin video kaydı.
Tamam, güzel.
Bu zarf da size gelmiş.
Şu torbacıları ne yaptınız?
Adresli birini bulabildik. Ama asıl aradığımız adam hala yok.
Peki aldığınız adam kim?
Oktay diye biri Rıza Baba. Barkın'ın ortağı olabilir. Evlerinden hap çıktı ama az sayıda. Henüz torbacılıkla suçlayamıyoruz.
Oktayların evine sürekli birileri girip çıkıyormuş. Her Allah'ın günü parti yapıyordu dedi komşunun biri. Var bir tezgahları herhalde.
Güzel. Kurcalamayı sürdürün de iyi bir ders verelim şunlara. Ha? Hadi.
Buldum komiserim.
Evet, Gamze bu. Biliyordum. Bakalım şimdi nasıl inkar edecekler. Kızı tanımadıklarını söyleyemezler artık.
Ama biri daha var.
Tunç?
Ne? Ne Tuncu ya?
Yani yanlış görmüyoruz değil mi?
Oğlumu tanımayacağım Selin. O işte. O. Kızın öldürülmeden önce görüştüğü üç kişiden biri benim oğlum. Hem de torbacıların evinde.
Mesut iyi misin sen?
Abi, abi, tamam.
Abi.
Abi sakin.
Anne su versene. Su ver, su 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 su.
Tunç, Tunç'u aramam lazım.
Gel, gel otur şöyle, gel.
Gel, gel bir otur sen. Bir nefeslen. Bak her şey yoluna girecek, sakin.
Kimsin?
Albay Yüksel.
Yanlış. Sadece Yüksel diyeceksin. Kendi insanlarına ihanet ettiğin gün rütbelerin de söküldü.
Ona siz karar veremezsiniz. Kimse karar veremez. Fotoğrafları aldın mı?
Beni çocuklarınla tehdit edeceksen Yüksel bilmende fayda var. Daha önce de denediler. Her seferinde birileri öldü.
Ben başkalarına benzemem Rıza Baba. Birkaç defa şansınız tuttu. Ama bir daha karşılaşırsak öyle kolay bırakmam.
Mesajımı aldın herhalde. İşi ailelere getirirsen, karıma çocuğuma kadar gelirsen, ben de senin ailene evine girerim.
Sen, sen alçak bir adamsın. Namussuzsun.
Sakin ol.
Beni iyi dinle. Benim işim seni adaletin karşısına çıkartmak.
Yine mi aynı terane?
Dinle beni. Ama eğer ailemden uzak durmazsan adalet sana bol gelir. Neredeysen gelir, bulurum seni, canını alırım. Anladın?